De e-futbol videosu çekiyorum. E, e, bu birazcık kısa olacak arkadaşlar. E, arkadaşlar diğer şey e, şey oldu arkadaşlar. O kadar süre olmadığı için. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kadromu görmeye hazır mısınız? Kadrom arkadaşlar. Arkadaşlar kadrom bu şekilde. Beğendiyseniz like atın, abone olun arkadaşlar. Kadrom güzel. Ronaldo, Messi, Neymar, Modric. Kalede Van ay Van Dijk de. Arkadaşlar çok güzel oyuncularım var. Gördüyseniz. Arkadaşlar şimdi maça gireceğim. Ee, ilk önce param böyle böyle işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar giriyorum. Hangi lige girsem arkadaşlar? Şuna gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar hem buna gir. Bu olmadı. Buna gireyim. Arjantin. Arkadaşlar bastım. Fenerbahçe. Kim ne olacak arkadaşlar? Arkadaşlar rakip bulunamadı. Arkadaşlar şimdi ben maç yapacağım. Maç yapmaya hazırım. Bence insanları yeneceğim arkadaşlar. Buraya bas. Messi'ye bas. Ronaldo mu, Ronaldo, Ronaldo'cu musunuz yoksa Messi'ci misiniz? Söyleyin yorumlara. Arkadaşlar ben şimdi bir, şey, bir şeyler yapıp geleceğim. Maça gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Avrupa Ligi'nden hangi lig olsun? Tabii ben Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe. Karşı takım ne olsun arkadaşlar? İspanya Ligi olsun. Ronaldo var. Diğer ligde bu olsun. Hadi arkadaşlar rakip de hadi Paris olsun. Bu bizim kadro Edin Dzeko, Dominik Livakovic. Çok güzel kadro. Kadro çok güzel. Arkadaşlar kadro çok güzel. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirim de açmayı unutmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar maça giriyor. Arkadaşlar maça giriyor. Sence kim kazanacak arkadaşlar? Şöyle Paris, ben Paris mi kazanacak, Fenerbahçe mi kazanacak? Yorumlarınızı bekliyorum.
Ar- arkadaşlar Mbappe inşallah yoktur. Bakmadım da. Arkadaşlar top gidiyor. Arkadaşlar. Şimdi taşımı kullanacağım arkadaşlar. At. Daha çok futbol videoları istiyorsunuz, çekerim. İstediğiniz videoları istiyorsanız onu ben çekerim arkadaşlar. Ne istiyorsunuz onu ben çekeyim ve yükleyip çekerim. Arkadaşlar Minecraft istemeyin. Ben telefondan oynuyorum. Telefondan oynadığım için arkadaşlar en fazla saatte Minecraft oynarım. Gerçek ablasımın tableti var ama onda gerçek Minecraft var. Aslında o virüslü arkadaşlar. O bana söyledi, Eymen virüs var dedi. Ondan dolayı ben yüklemedim. Onun gibi yüklerseniz virüs kapar arkadaşlar. Benim, benim virüs kaplı telefon bozuldu. Arkadaşlar bu maç bitsin öyle. Arkadaşlar istediğim gibi çekemiyorum. Çünkü bir süre var. Bir saat çekmem. Bir saat. Yani bir dakika falan. Şu an dört dakika.
Ama farkında değil, hastalıkta hep ilerliyor değil mi böyle yanlış şeyler yaptıkça?
Arkadaşlar kenarlardan gidersem bunlar topu alır mı? Alır. Pas. Abi o çek çek.
Özellikle de kendi alanında, cerrahisi ve kalp damar hastalıkları alanında.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar Messi misiniz, Ronaldo musunuz? Söyleyin.
Güzel gelişmeler var.
Messi mi Ronaldo mu?
Çalışıyorum. Bunların da haberini vermeye çalışıyorum. Sanırım tedavinin
Arkadaşlar onu nasıl atamazsın? Arkadaşlar oraya gördünüz mü, atamadı. Yakından atamıyorsun. Böyle kötü bir oyuncu olmaz. Tadic atamadı ya.
Bunda M R var, tomografi var.
Tadic atamadı.
Vücudumuzdaki hastalıkların
Oğlum Haaland var mı lan? Ay Haaland diyorum.
oradan işte tomografi, M R
Mbappe, Mbappe var mı ya?
bilmiş durumdayız.
Dembele. İnşallah Mbappe yoktur.
Bahsediyorum hepsinde. Çünkü
Yanlışlıkla Haaland dedim.
hayatımızın çok önemli parçası olacak, oldu zaten de olmaya devam ediyor.
Hayır hayır. Kim attı lan?
Çok önemli bir alet olduğu için bakın anjiyo, yani kalp damarlarımızı görüntüleyebiliyoruz.
Ben mi attım? Arkadaşlar kim attı? Bilmiyorum. Kim attı? Arkadaşlar kendi kaleme gol atmışım.
Büyük bir mucizeydi insanlık açısından.
Böyle bir mal adam olmaz ya.
Mümkün değil.
Baksanıza. Kendi kaleme gol attım.
Sıfır.
Arkadaşlar nasıl ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Damarlar
Sizin için hasta hasta video çekiyorum.
damar yaşı diye bir şey var. Gerçek yaşımızı ve o gün ne kadar sağlıklı olduğumuzu damarlarımızın yaşı belirliyor.
Tadic verdi.
Alışkanlığımız ne kadar iyiyse, ne kadar kaliteliyse
Geldi. Attı. Edin Dzeko. Dzeko. Aşkını. Ay Edin Dzeko. Edin Dzeko.
hasta oluyoruz.
Beni sev hadi.
Hep anlattım, damar sisteminde yağlanma,
Ya atamadı.
kireçlenme sorunlarıyla zaman içerisinde karşı karşıya kalıyoruz.
Pezge yazıyor adamın ismi ne lan? Hocam bu free kick olması lazım. Evet. Penaltı nasıl olacak zaten?
There will be one minute added time.
Beş dakika ilk yarı oldu. İlk yarı. Adamlar bir gol attı çoktan ya. Biz daha sıfır gol atamadık. Ama bir sıfır biz yenemedik. Doğru. Ee, güçlü bir takım seçtim. O da Paris. Tabii Paris olursa tabii beni yener. Fenerbahçe Fenerbahçe yaparsam beni yener olmuyor.
Sanki salça çeşit un da az.
Bence yener. Yenemez yenemez. Arkadaşlar hangi takımlısınız? Söyleyin. Mbappe. Hangi takımlısınız arkadaşlar? Söyleyin bana. Hangi takımlısınız söyleyin. Bana söyleyin. Yani pas. Arkadaşlar şu videoları da gelecek. Tadic attı. Ay atamadım. Tamam. Arkadaşlar gol atabileceğim mi? Gol atabileceğim mi? Gel vur. Hayır. Çıkmasın lütfen. Vur. Gol arkadaşlar. Bir bir arkadaşlar. Bir bir. Arkadaşlar bir bir oldu. Bir bir. Oo, Soki.
Arkadaşlar bakın Paris nasıl üzülüyor. Gördünüz mü? Onlar bir gol atarsa biz de atarız arkadaşlar. Biz de atarız. Fenerbahçe yüz yıl önce doğdu canlı efsane. yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Fenerbahçe olanlar yazsın. Galatasaraylı olanlar yazsın. Beşiktaşlı olanlar yazsın. Trabzon olanlar yazsın arkadaşlar. Golüme bakın. Benim oyuncumun bacağına e, dizine bir e, şurasına bir takmış tabuğuna. Tabuğuna bir gol atmış. İnanamam. Yoksa bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha mı gelecek? Bir tane daha mı gelecek? Ya bunu yavaş vurdum. Yoksa bir tane daha mı gelecek? İnşallah bir tane daha gelir. Yoksa bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha mı geliyor? Offside ya.
Olabilir.
Bakayım kaç dakika. Kaç dakika gözükmüyor ki. Arkadaşlar maç videosu yetecek mi yetmeyecek mi ya? Evet yetmeyecek arkadaşlar.
Ben avizenin fiyatını öğrenebilir miyim? E, iki sene önce evlenmiştim. O zaman iki yüz elli T L'ye almıştım ama çok uygunmuş. Gerçekten güzel.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu da sonda arkadaşlar. Ve arkadaşlar.